E sporcu oluyorum gün 29. Ben Efe, 15 yaşındayım. Şu anki rankım Yücelik 3. İlk hedefim Radiant olmak, sonra ise e-sporcu olma yolunda ilerlemek.
Gözlerini kapat. Bir düşman kaldı.
Aşağıda var, aşağıda Efe.
137 Reyna'da.
Bir düşman kaldı.
Kanka 3 bura, 3 bu arada.
A'da düştü.
Gördün he?
Spike A'da.
Bravo lan.
Helal lan.
Site.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Onu yok.
Kafama yedim oku.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler? A'da düştü. Yok bir şey.
Bekle.
Yok. Bir düşman kaldı.
Lan şerif.
Burada burada.
Şerif silah yok.
Spike yerinde.
Almış silah.
Bekle. Pikleme oğlum, bekle, bekle, bakayım.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.